Günaydınlar dostlar, arkadaşlar. Bugün 25 Kasım 2023. Biliyorsunuz ki geçen hafta SPK 3 tane halka arz onayladı. 25 Kasım itibariyle arkadaşlar bunların iki tanesinin az çok ne olacağı belli oldu. Ne kadar verebileceği. Şimdi ilk bakacağım liste arkadaşlar Batı Ege, Begyo. Bireysele %70 veriyor arkadaşlar. Halka arzın hepsini bireysele vermiyor. Kurumsala verecek ki böyle hisseler genelde riskli oluyor, haberiniz olsun. Çünkü kurumsal bir satıyor arkadaşlar %20, %30'da langırt diye aşağı çökertiyor. Velhasıl talep toplamı arkadaşlar 30 Kasım'da 1 Aralık. Fiyatın 3 liradan fiyatı halka arz olacak. 290 milyon lot arkadaşlar. İskontosu %10.1. Dağıtım herkese eşit olacak arkadaşlar. Kendi içinde arz büyüklüğü 870 milyon lira. Katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyelim. Toplam tutar arkadaşlar 3 milyon kişi katılacaksa 203 bin arkadaşlar. 203 lot. Bu da 60, pardon 68 lot 203 lira arkadaşlar. 3,5 milyon kişi katılacaksa 58 lot. 4 milyon kişi katılacaksa 51 lot. 4,5 ise arkadaşlar 45 ve 5 milyonsa arkadaşlar 41 lot olarak karşımıza çıkacak. Burada dikkat edeceğimiz durumlar arkadaşlar temkinli tarafta durmakta fayda var. Yani burada tahminen 75 veya 80 lot arkadaşlar alınabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü bazı durumlarda arkadaşlar halka arz başvuruları oldukça az oluyor. Yine eğer imkanınız varsa arkadaşlar 100 lota kadar da bir açık bırakabilirsiniz ama genel durum bu şekilde gözüküyor verebilecekleri not. Çatalağzı Termik Santral arkadaşlar Catel, bu da Cates daha doğrusu %70 yine bireysele verecek. Talep toplama tarihi yine BGO Line arkadaşlar 30 Kasım'da 1 Aralık. Bu da 57 lira 15 kuruş olarak fiyat olarak belirlenmiş. Hissenin halka arz olacak miktarı 33 lira 33 milyon 50 bin lot arkadaşlar. Ve baktığımız zaman %20 iskonto, toplam arz büyüklüğü 1 milyar 888 milyon. Şimdi burada da 8 tane lot düşebilir 3 milyon kişi katıldığında. Burada 3,5 milyon lot kişi katıldığında 7 lot arkadaşlar. 4 milyon lot kişi katıldığında 6. 4,5'a baktığımız zaman 5. 5 milyona baktığımız zaman da 5 küsuratlı olsa da arkadaşlar. Burada da temkinli tarafta daha fazla kalmak lazım arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla 3 tane büyük banka bu halka arza katılmıyor. Bundan dolayı da başvuramayacak sayısı fazla olabilir. Onun için de 10 veya 15 lotta yine bulmakta fayda var. Yani elinizin altında bulunsun diye düşünüyorum. Bu saat itibariyle arkadaşlar Şeker Yatırım SKYM'de de başvuran yok. Şu an başvuru bilgileri daha gelmedi, izahnamesi. Şu anda sadece bildiğimiz ne var? 12.77 hisse miktarı, hisse fiyatı arkadaşlar. Hisse miktarı 52 milyon 500 bin arkadaşlar. Burada da 5 milyon kişi katılırsa 10 lot düşer arkadaşlar. 10 milyon kişi katılırsa 5 milyon lot kişi 10 lot düşer. 2,5 milyon kişi katılırsa 20 lot düşer arkadaşlar. Tabii ne kadar bireysele ayrılmış o daha da belli değil. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.